When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Okay.
I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rockstar. Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then get shot down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Çıktın. Vallahi çıktın. Ben de çıktım çünkü.
Oo!
Oo, şaka mısın? <laughs> Abi, ya F F verdikleri yere bak ya.
Tam vurmuştum lan oğlum.
Ya. <laughs> Pinch.
<laughs>
Adamı pinchledi ya. Corner double. Bak öyle saplanmaz zaten, bak seyret.
Sağdayım sağdayım.
Bir de oradan grand pinch çaksam var ya, o yedi milyon altı yüz otuz bin de geçse. <laughs>
Açlıktan kustun mu, ne yaptın?
Çıktın ona.
Bugün eski dostlarıma birkaç anı bıraktım.
Kimse yok. Kimse yok. Çıkarsın.
Kiminle tanındım ve şimdi kimle anılır adım. Aslında her şey bu.
Bir istek. Oh. Oğlum.
Yaz meyvesi tadında. <laughs>
Oy.
Aa!
Bu hayatı yaşamayan bilemez abi. Oo.
Oo! Hold on man, hold on.
Geldi.
Gelir, gel.
One more.
Gel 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 gel.
Kustun mu, ne yaptın?
Benim zıngıldatayım.
Bugün eski dostlarıma birkaç anı bıraktım.
Zıngıldatma.
Kiminle tanındım ve şimdi kimle anılır adım. Aslında her şey bu.
Oh, wow, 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 wow.
Akşamları her şey flu. Bastım basamaklara geçti.
Okey.
Temiz, temizle, temizlenir buna. Temiz denir ya.
Yok ya.
Eyvah. Temiz temiz.
Yok yok. Değil o pozisyon.
Yerden, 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 yerden. Mide? Eee!
Lan yere değmeyeydi var ya.
Aha. Aa, backboard, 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 backboard.
Hadi ya.
Hadi be. Değil.
Hadi ya.
Ah lan seksen kilo taş. Hadi be.
Hadi.
O cırıtmış zaten.
Başa dönünce yine sevgiye eğilir.
Gel. Oh!
Arada bir ben de kadere küsüyorum.
Oo.
Esip savurup
yüz otuz altı ne ya? Çok güzel gelmiştik aslında. Setup güzeldi.
Pinçlenmemiş ki.
Çıktın ona. Yok artık.
Hadi. Ah.
Hadi be.
Çok ileri gitti lan.
<laughs> Harbiden ya. Malafoş.
Malafaş oldu. <laughs> Oo.
Wow. Hani çok derken de kövleri şevde okey. Nice Smurf. Menüyü alabilir miyim? Bilmem vallahi.
Bilmem alabilir misin?
Bilmem alabilir misin? Ah.
Ah. <laughs>
Oo.
Oh! Sen niye kendini öyle şekilden şekilde sokuyorsun? Sağ. Ah! Engere. O kadar yukarıdan da dönmenin bir mantığı yok. <laughs>
Panini.
Geldim. Oo!
Oo.
Oha! yüz elli. Ama güzel oturdu.
Değişik.
Aa, uğraşamam ya. Çık oradan. Aa, sikeyim.
Aa. Aldın.
Pasa bak. Aa.
Oh! Oğlum o kadar güzel atmıştım ki Neymar'ın şu sırt pası var ya. Guillermo, Gabriel, Gael. Hadi be.
Biraz yukarıdan uçuyor ya.
Bundan sonra harbi tavana silme uçacağım. Aha! Geldi. Çok güzel geldi hem de.
Yiha. Hadi ya.
Oo!
<laughs>
Oğlum var ya. Ne power geldi lan o. Panini.
Arkanda.
Sabah akşam öyle,
Gel gel gel.
Gel.
Diğeri çok uzakta.
Gel.
Oğlum çok hızlıydı lan.
Oha! Oha!
Direğe çarpmasa var ya.
yüz altmış altı oğlum. Direğe çarpmamış zaten.
Nasıl çarpmamış?
O bug'dan dolayı öyle gözüküyor. Aha sağda fenayım. Yine aynı şekil. Oo!
Aa.
What? Gel yerden gel. Kalede kimse yok. Kalede kimse yok. Kalede kimse yok. Abi bu sefer girmesi lazım.
<laughs>
iki yüz onla falan girmesi lazım. Ya ne?
Ne?
What?
Ne?
Oğlum bu ne? Sen geçen demiştin ya.
Hadi ya Allah.
Oo! Ya abi git ya. Ya. Oo!
Hadi hadi hadi.
Abi şaka mısın ya? Bir de sana bir şey diyeyim mi?
Oh.
Nereden gerilip vurdum gördün mü?
<laughs>
Bak bak ta nereden geliyor. Oo!
Oo. Daha hızlı olabilirdi.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Calculated. Because bak benim gelişi görüyor musun bak.
Ağlama lan yeter dedim gözyaşımı silerek. Ben anneme geçer diyorum geçmeyeceğini bilerek her gün. Yaşamak, koşturmak ve ölümümü dilemek her gün. Kafayı sıyırıyorum kardeşim be giderek her gün. Seni dilediğimi biliyorlar yıldızlar. O günden bugüne hiç kaymıyor bak kansızlar. Yüzüm beton gibi görünse de cansızlar. Hikayenin başrolleri ölü artık cansızlar.